Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere zekat vermenin, sadaka vermenin sevap ve faydalarından bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, öncelikle sadaka vermek kişiyi Cenab-ı Allah'ın koruması anlamına gelir ya da sadaka vermek suretiyle kişinin kendisini Allah'ın koruması altına vermesi demek anlamına geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Bir Müslümana elbise giydiren her Müslüman mutlaka Allah'ın hıfzı altındadır. Bir Müslümana elbise giydiren her Müslüman mutlaka Allah'ın hıfzı altındadır. Ta giydirdiğinden bir parça onun üzerinde bulundukça. Ta giydirdiğinden bir parça onun üzerinde bulundukça. Yani herhangi bir kişiye bir tasaddukta bulunduğu zaman o kişi bundan istifade ettiği müddetçe Cenab-ı Allah o kişiyi koruyacak, o kişiyi kendi koruması altına almış bulunuyor. Bu hadisi de Tirmizi kitabında rivayet etmiş bulunuyor. Değerli izleyiciler, sadakanın bir başka hikmeti de Allah'ın gadabını söndürmüş olmasıdır. Ebu Said el-Hudri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. Gizli sadaka Allah'ın gazabını söndürür, sıla-i rahim ömrü arttırır, iyilik yapmak insanı kötü akıbetten korur. Hadisi bir daha okurken Resulullah Efendimiz'in şöyle dediğini görüyoruz. Gizli sadaka Allah'ın gazabını söndürür, sıla-i rahim ömrü artırır, iyilik yapmak insanı kötü akıbetten korur. Bu hadisi de Beyhaki rivayet etmiş bulunuyor. Evet, burada gizli sadakanın Allah'ın gazabını söndüreceğinden bahsediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bir hayır, bir sadaka ki Allah'ın gazabını söndürüyorsa ona tabii büyük ölçüde cehennem uzak olacaktır. Cehennem azabı, cehennem kapıları buna kapalı olacak demektir. Yine bu kişi aynı şekilde kabir azabından da uzak olacak anlamına geliyor. Ve işte bu manada da açık rivayetler var. Peygamber Efendimizin açık müjdeleri var. Ukbe bin Amir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. Sadaka sahibinin kabir hararetini yani azabını söndürür ve mümin kıyamete ancak sadakasının gölgesinde gölgelenecektir.
Hadisi bir daha okurken Resulullah Efendimizin şöyle dediğini görüyoruz. Sadaka sahibinin kabir hararetini yani azabını söndürür ve mümin kıyamette ancak sadakasının gölgesinde gölgelenecektir. Bu hadisi de Taberani ve Beyhaki rivayet etmiş bulunuyorlar. Yine aynı şekilde sadaka kişiyi cehennem ateşine karşı da koruyucu bir özelliğe sahiptir. Adi bin Hatim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun. Yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun. Yine başka bir hadislerinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Sizden kim bir yarım hurma ile de olsa ateşten korunabilirse bunu yapsın. Sizden kim bir yarım hurma ile de olsa ateşten korunabilirse bunu yapsın. Bu hadisi de Buhari, Müslim, Nesai ve diğer hadis imamları rivayet etmiş bulunuyorlar. Demek ki değerli izleyiciler, sadakanın azına çoğuna bakılmıyor. Az da olsa çok da olsa insanların bir tasadduk alışkanlığına sahip olması gerekiyor ve cehenneme karşı bu sadakalarını bir kalkan haline getirmeleri gerekiyor. Bir başka hadiste de Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Sadaka verin, zira sadakada cehennemden azatlık vardır. Sadaka verin, zira sadakada cehennemden azatlık vardır. Yani sadaka veren cehennemden azat olunmuş sayılır. Bu hadisi de Beyhaki ve Teberani kitaplarında rivayet etmiş bulunuyorlar. Evet, sadaka ve zekat kişiyi cehennem ateşine karşı korur, cehenneme karşı bir kalkan olur zekat ve sadaka. Cabir bin Abdullah da şu hadisi rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazında kadınlara şöyle hitap etmiş. Bu hadisi Ahmet bin Hanbel, Buhari, Müslim, Nesai hep rivayet etmiş bulunuyorlar. Resulullah Efendimiz kadınlara hitaben özel olarak hitap ettiği bir hutbesinde şöyle buyuruyor. Sadaka verin ey kadınlar. Zira sizin çoğunuz cehennem odunudur. Yani bu tabi sadece kadınlara mahsus olan bir şey değil. Yani kim hayır ve iyilik yapmazsa, Cenab-ı Allah'ın emirleri dairesinde hareket etmezse cehenneme girer. Cehenneme girecek olan kişi de bir cehennem odunu sayılır. Kadınlar da erkekler de Böyle yaptıkları takdirde cehennem odunu sayılır. Yani bu bir nevi işte innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihat ayeti gibidir. Yani şüphesiz insanlar zarardadır. Yani insanlar cehenneme gideceklerdir. Ancak kim gitmeyecek? İllellezîne âmenû ve amilus salihat ve tevassa bil hak ve tevassa bis sabr. Ancak iman edip salih amel işleyenler, sabrı yapanlar, sabrı birbirine tavsiye edenler, hakkı yapanlar, hakkı birbirlerine tavsiye edenler, onlar hariçtir. Yani Resulullah Efendimizin sözünü de öyle algılamak gerekiyor. Peygamber Efendimizin zira sizin çoğunuz cehennem odunudur sözünü de böyle algılamak gerekiyor. Yani kim günah işlerse cehenneme girer. Ama kim hayır ve hasenatta bulunursa o cehennemden azad olur. Ve işte Resulullah Efendimiz sözlerine şöyle devam ediyor. Muhakkak ki sizler ekseriyetle şikayet edersiniz ve erkeklerinize küfran nimette bulunursunuz. Yani bu konuda kadınların o zaman için biraz aşırılığa gittiğini Resulullah Efendimiz ifade ediyor ve bundan dolayı da biraz güzel günah kazandıklarını onlara ifade ediyor. İşte o günahlarını kadınlar neyle örtecekler, neyle giderecekler? O günahlarını kadınlar tasaddukta bulunmak suretiyle giderecekler. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadaka verin ey kadınlar diye buyuruyor. Yani o sadakanın azı çoğu çok önemli değil. Önemli olan onun verilmesidir. Elbette kadınların mali imkanları çok fazla olmadıklarından dolayı fazla sadaka verme imkanına sahip değiller. Ama az olanını verebilirler. Resulullah Efendimiz onlara da tasaddukta bulunmalarını tavsiye etmiş bulunuyor. Hazreti Ayşe validemiz de Resulullah Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Bu hadisi de başta Müslim ve İbn Hibban olmak üzere birçok hadis imamı rivayet etmiş bulunuyor. Hadiste Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Her insan 360 mafsaldan yaratıldı. Her insan 360 mafsaldan yaratıldı. Kim ki Cenab-ı Hakk'a tekbir, tahmid, tehlil, tesbih ve istiğfarda bulunur. Yoldan dikeni, taşı, kemiği kaldırır ve emir bil maruf nehyanil münker yaparsa, yani bunları 360 kadar yaparsa, bu cinsten iyilikleri 360 kadar yaparsa, o kimse akşama cehennemden kendini uzaklaştırmış olur. O kimse akşama kendini cehennemden uzaklaştırmış olur.
Demek ki böyle hangi tür iyilik olursa olsun yani hangi tür, ister tekbir getirsin, Allah'ı zikretsin, ister tesbih çeksin, ister istiğfarda bulunsun, ister efendim yoldaki dikeni, taşı, kemiği, pisliği kaldırsın, ister emri bil maruf nehyanil münker yapsın. İyilik olarak sayılan ne yaparsa yapsın, eğer bunların toplamı 360 sayısına kadar ulaşırsa muhtemelen bu sayıda çokluktan kinayedir. Yani bu tür bir nevi küçük sayılabilecek olan hayır ve hasenatı çokça yaparsa o kimse akşama cehennemden kendisini uzaklaştırmış olur. Bu da büyük bir mükafattır ve insanlar tasadduk sebebiyle hem yapmış oldukları günahlardan kurtulacaklardır hem de cehennem azabından kurtulacaklardır. Tasaddukun önemli neticelerinden birisi de budur. Tasaddukun önemli neticelerinden birisi de sadakanın mahşerde koruyucu özelliğine sahip olmasıdır ve sadakanın mahşerde kişiyi korumasıdır. Ukbe bin Amir'in rivayet ettiği bir hadiste, ki daha önce bu hadisi başka uzunca bir hadisin parçası olarak da ifade etmiştik. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: Sadaka sahibi hesap bitinceye kadar sadakasının gölgesi altındadır. Sadaka sahibi hesap bitinceye kadar sadakasının gölgesi altındadır. Yani nerede sadakasının gölgesi altında olacak? Mahşerde sadakasının gölgesi altında olacak. Bu hadisi de Ahmed bin Hanbel rivayet etmiş bulunuyor. Sadakanın önemli fonksiyonlarından, faydalarından birisini de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ifade etmişler. Enes bin Malik rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor: Sadaka Rabbin gadabını söndürür ve fena ölümden de korur. Bu hadisi de Tirmizi, İbn Hibban rivayet etmişler. Sadaka Rabbin gazabını söndürür ve fena ölümden korur. Bir başka hadislerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadakanın bir başka fonksiyonunu şöyle ifade etmiş. Ebu Ümame rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor: Miskinlere verilen hurma taneleri hurilerin mehridir. Miskinlere, fakirlere verilen hurma taneleri hurilerin mehridir. Yani ahirette ayetlerde de çok şey ifade ediliyor. Ahirette huriler verileceği ifade ediliyor. Şimdi bunlar da tamamen karşılıksız değil. Bunlar da neyin karşılığında? Kişinin dünyada işlemiş olduğu bir takım hayırlı işlerin karşılığında verilecektir. İşte bu hadiste bu hurilerin en azından bir kısmının neyin karşılığında verileceği ifade ediliyor. O yüzden Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade etmiş. Miskinlere verilen hurma taneleri hurilerin mehridir. Bu hadisi de Darekutni rivayet etmiş bulunuyor.
Değerli izleyiciler, sadaka vermek zor iştir. Ancak zor bir iş olmakla beraber neticesi, karşılığı çok olduğundan dolayı bu sadakayı vermeye çalışmak lazım. Evet, sadaka vermek zor bir iş. Bureyde ve Ebu Zer birlikte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Bir adam 70 şeytandan kurtulmadıkça sadaka namına elinden bir şey çıkaramaz. Bir adam 70 şeytandan kurtulmadıkça sadaka namına elinden bir şey çıkaramaz. Bu hadisi Ahmet bin Hanbel, Nesai, Hakim, Taberani kitaplarında rivayet ediyorlar. Demek ki sadaka vermek, zekat vermek, tasarrufta bulunmak gerçekten zor bir iş. 70 şeytanın bir nevi elinden kurtulmadıkça sadaka vermek kolay bir şey olmuyor. Hazreti Bureyre tek başına Resulullah Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir adam sadakadan bir şeyi 70 şeytanın dişinden kurtarmadan veremez. Bir adam sadakadan bir şeyi 70 şeytanın dişinden kurtarmadan veremez. Bu hadisi de İbn-i Neccar ve Taberani rivayet etmiş bulunuyorlar. Demek ki sadaka vermek zor bir iş. 70 şeytanın dişinden, 70 şeytanın elinden ancak kurtararak bu zekat ve sadaka veriliyor. O bakımdan zekat verenleri, tasarrufta bunları tebrik etmek, onları hayırlamak gerekiyor. Değerli izleyiciler, sadakanın çok fonksiyonları var dedik. Sadaka işte kişiyi mahşer gününde koruyor, hurilerin mehri oluyor. Bunun yanında cehennem ateşine karşı bir koruyucu bir kalkan oluyor. Kabir azabına karşı insanları koruyor. Allah'ın gadabını söndürüyor. Kişiyi Allah'ın koruması altına alıyor bu sadaka ve zekat. Ama bütün bunların yanında bir de ne yapıyor sadaka ve zekat? Kişiyi cennete sokuyor. Kişinin cennete girmesine bir vesile oluyor. Ve nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Allah rızasını kastederek sadaka veren bir kula Allah kıyamette ey kulum madem ki benden ümit ettin ben seni hakir etmem. Ben senin cesedini cehenneme haram kıldım. Cennetin istediğin kapısından gir buyurur. Bu hadisi de Deylemi rivayet etmiş bulunuyorlar. Hadisi tekrar okuyalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Allah rızasını kastederek sadaka veren bir kula Cenab-ı Allah kıyamette şöyle der. Ey kulum, madem ki benden ümit ettin, Ben seni hakir etmem, ben seni küçük düşürmem, ben seni perişan etmem. Ben senin cesedini cehenneme haram kıldım. Ben senin cesedini cehenneme haram kıldım. Cennetin istediğin kapısından gir buyurur. Evet, bu hadisten de açıkça anlaşıldığı üzere sadaka veren bir kişi, tasaddukta bulunan bir kişi cennete girmeye layık olacak. Hem de cennete istediği kapıdan girmeye layık olacaktır. Evet, bu yüzden sadaka vermek önemli bir iştir. Sadaka vermek zor iştir ama önemli bir iştir. O kadar önemli bir iştir ki bu kişiyi hem cehennemden azat eder, hem cennete dahil eder, hem cennetin istediği kapısından girme imkanını o kişiye sağlar, hem Cenab-ı Allah'ın koruması altına onu verir, hem Allah'ın gazabını söndürür, hem kabir azabından hem cehennem ateşine karşı kalkan olur, koruyucu olur. Ama hasreten tabii şurası daha önemli ki eğer sadaka vermek suretiyle bir kişiyi Cenab-ı Allah kendi koruması altına alıyorsa en önemli husus budur. Elbette bir kişiyi Cenab-ı Allah kendi koruması altına almışsa o kabir azabından da emin olur, o cehennem azabından da emin olur, onun cennete gireceği de muhakkaktır. Bu yüzden herkesin mutlaka az veya çok tasaddukta bulunmaya çalışması lazım. Özellikle bazı memleketlerimizde, bazı beldelerimizde hayır ve iyiliğe karşı, tasadduka karşı çok fazla bir alakanın olmadığını görüyoruz. Ya da şöyle bazı özellikler var. İşte size mesela yemek yedirmekten hoşlanır. Size şahsen ikram etmekten hoşlanır. Ama bazen o kişiye burada yapılması gereken bir hayır yeri var. Gelin şuraya yardım edin dediğiniz zaman yardım etmiyorlar. Bu doğru bir hareket değil. Yani sadakada, zekatta belli bir dengeyi de tutturmak mecburiyetindeyiz. Yani sadece kişilere verdiğimiz şey sadaka hükmüne geçmiyor. Çünkü kişilere verdiğimiz şey hediyedir. Hediye bir kişiye onun şahsını ikram için verilir, onu taltif için verilir, onu büyüklemek için verilir. Onu beğendiğimizi, ona saygı gösterdiğimizi, onu sevdiğimizi göstermek için verilir. Ama sadaka öyle değil. Sadaka sadece Allah rızası için verilir ve Allah rızası için verilen sadaka neticesinde de Allah o kişiyi koruması altına alır ve bunun neticesinde de Cenab-ı Allah cehennemi o kişiye haram kılar, Kabirde o kişiyi azaptan emin kılar ve cennetin bütün kapılarını ona açar ve istediğin kapıdan cennete gir buyurur. Şimdi böylesine büyük sevaplar kazandıran bir ibadetten bizler neden uzak kalalım? Neden böyle bir ibadeti gönül rızasıyla, ihlasla, samimiyetle yapmayalım? Herkesin bu ibadeti elinden geldiği kadar yapmaya çalışması lazımdır, gereklidir. Allah rızasını kazanmak için gereklidir. Cennete girmek için gereklidir. Cehennemden uzak olmak için gereklidir. Başka bir programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.